Evet, merhaba arkadaşlar. Bu soruda da 4 işlem ile ilgili bir sorumuz var. İşlem önceliğinin nasıl olduğu ve birkaç özdeşliği kullanmamız gereken bir soruyla karşı karşıyayız. Bakın u bölü u eksi 1 çarpı u eksi 1 bölü 1 bölü u eksi 1 işleminin sonucu sorulmuş. Arkadaşlar burada öncelik çarpma ve bölme işlemlerinindir. Tamam mı? Bakın burada çıkarma işlemini daha sonra yapacaksınız. Şurada çarpma var. Önce çarpmayı yapacağız. Burada bölme var ve bölmeyi yapacağız. Bakın şu u'nun altında gizli bir 1 var. Bunu yazabiliriz. Peki bu durumda ne olur? Çarpmayı yaparken payla payı çarpıp paya yazarız. U çarpı u, u kare oldu. U eksi 1 ile 1'i çarparsak u eksi 1 olacaktır. Eksi 1 bölü 1 bölü u eksi 1'i de bu şekilde yazabilirim. Bakın bu gösterim yerine böyle bir gösterimi tercih ettim. Ne oldu arkadaşlar? Burada paydalarımız aynı oldu. O zaman ortak paydayı yazabilirim. Ortak payda u eksi 1. Paylarında farkını alırım. U kare eksi 1 oldu. Bakın burada matematikte daha önce bildiğimiz iki kare farkı özdeşliğini kullanacağız. A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B'ye eşit değil mi? Mesela burası A yerine U desem, B yerine de 1'in karesi desem, yani U kare eksi 1 ne olur? U eksi 1 çarpı U artı 1 olacaktır. Yani U kare eksi 1'in karesi U kare eksi 1, yani şu paya baktığım zaman gördüğüm ifade U eksi 1 ile U artı 1'in çarpımı olacak. O zaman U eksi 1 evet çarpı U artı 1 şeklinde yazdık. Paydada da U eksi 1 var. U eksi 1'ler birbirini götürdü. Ve doğru cevabı U artı 1 olarak buluyoruz. Soruda dikkat edilmesi gereken nokta bence şurası. Öncelikle işlem önceliğinin kimde olduğunu bilmek gerekiyor. Yani bizim burada çarpma ve bölmede işlem önceliğimiz var. Dolayısıyla şu iki ifadeyi u eksi 1 u bölü u eksi 1 ile u'yu çarpmamız, biri de u eksi 1'e bölmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, bu soruda farklı algılayarak soruyu yanlış çözme ihtimaliniz de var. O durumda şu, bakın. U bölü u eksi 1 ifadesiyle sanki u eksi 1 burada çarpılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Halbuki u bölü u eksi 1 ile u çarpılıyor burada. Siz bunu u eksi 1 ile bu çarpılıyormuş gibi düşünerek hatalı bir çözüme ulaşabilirsiniz.
Evet, onlara dikkat edin arkadaşlar. Yani sanki şununla şu ifade çarpılıyormuş gibi düşünürseniz. O zaman ne olur? O zaman arkadaşlar şu paydadaki bir yazalım. Bakın burada çarpma var. Hemen burada bir sadeleştirmeye gidebilirsiniz yanlışlıkla. Evet. O zaman u bölü 1 yani u bölü u eksi 1 olacaktır. Buradan da cevabı u bölü u eksi 1 bulabilirsiniz. Şıklarda da bunu koyabilirler arkadaşlar. Bizim şıklarımıza koymamışlar ama o zaman da ne yaparız? Bizi çok kötü tongaya düşürebilecek bir soru olur. Ya da bunu şöyle de yanlış algılayabilirsiniz. Onlara da dikkat edin. Bakın. Eksi 1 bölü u eksi 1. Şöyle bir yanlış algıya da düşebilirsiniz. Örneğin burada u eksi 1'i sanki u eksi 1'e bölüyorlarmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne olur? Evet. Bakın aslında burada u eksi 1 u eksi 1'e bölünmüyor. Değil mi? Bakın burada eksi var. 1 bölü u eksi 1 yani 1 u eksi 1'e bölünüyor aslında. Ama siz yanlışlıkla bunun buna bölündüğünü düşünebilirsiniz. Aynı iki şeyin birbirine bölümünden ne çıkacaktır? Bölümün sonucu 1 çıkacaktır. O zaman u bölü u eksi 1 çarpı 1 diyerek yine yanlış bir sonuca ulaşmış olursunuz. Peki şöyle verseydi soruyu nasıl olurdu? Bakın parantezi şu şekilde koysaydı u bölü u eksi 1 çarpı u eksi 1 bölü u eksi 1 deseydi. Bakın arkadaşlar burada çarpma ya da bölmenin önceliği çok sonucu değiştirmiyor. Şuraya bir 1 yazarız. Doğru mu? Burada gözükmeyen bir 1 vardır. Bakın bu iki ifadeyi çarpılıyormuş gibi düşünebilirim şunları. O zaman u eksi 1'ler birbirini götürecektir. Ne kalır burada? U bölü 1 bölü u eksi 1. O zaman u bölü u eksi 1 sonucu bu sefer doğru olurdu. Ne demek istediğim anlaşıldı zannedersem. Bu sefer doğru cevaba ulaşırdık ama dediğim gibi şuradaki parantezin verilmesi durumunda cevap doğru çıkar. Bir de şöyle de çözebiliriz. Dikkatli bakın. Eğer soru şu şekilde parantez buraya böyle konulsaydı ne olur? Parantezlerin önemini anlamaya çalışın arkadaşlar. Bakın u eksi 1'i u eksi 1'e bölebiliriz. O zaman bunlar birbirini götürdüğü zaman aynı şeyler bölündüğünde ne çıkacaktır? Karşımıza 1 bölü 1 yani 1 çıkacak. U bölü u eksi 1 çarpı 1. Bu sefer yine u bölü u eksi 1 çıkacaktır. Ve bu sefer sonucumuz doğru olacaktır. Çünkü şurada parantez verilmişti soruda. Ama defalarca anlattım soruda bir daha anlatmak gerekirse Evet, u bölü u eksi 1 çarpı u eksi 1 bölü u eksi 1. Bu ne demekmiş arkadaşlar şu ifade? Bunu u'ya böl. 1'i de buna böl. Ondan sonra çıkarma işlemini yap. İşlem önceliğini unutma. Değil mi? Evet. Buraya 1 yazalım. Bir daha çözelim. U kere u, u kare bölü u eksi 1 ile 1'i çarpıyoruz. U eksi 1 eksi 1 bölü u eksi 1. Bunların paydaları aynıydı arkadaşlar. Aynı paydayı yazdım. Payların farkını alıyorum. U kare eksi 1 ne olur arkadaşlar? U eksi 1 çarpı u artı 1 şeklinde iki kare farkı olarak yazılır. Bakın bunlar birbirini götürürler. Bu iki ifade aynı ifade. O zaman buradan sonucu u artı 1 buluruz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizler için. Evet, dikkat etmeye çalışın. 4 işleme ve işlem önceliğini ıskalamayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.